Selamlar.
Selamlar. Sabah ezanında evden çıktık. Nereye gidiyoruz?
Bursa'ya gidiyoruz.
Sonunda. <laughs>
Birkan ve Beril'in düğünü için biz de senelerdir bir şekilde gidemediğimiz Bursa'ya gidiyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel bir gün olacak inşallah. Detayları sizle paylaşıyor olacağız.
Aynen öyle. Bursa, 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 Bursa. Evet, otogara geldikten sonra zurna sandviçimizi yiyoruz. Dün karabuğday ekmeğine böyle sandviç hazırladım. Başka bir şey yiyince midemizi yakıyor çünkü.
Ben de sandım ki ikiye böldüm de yaptım.
Afiyet olsun.
Poşete açınca şok oldum şu an.
Yani boyutu normal.
<laughs> Biraz da yedi tabii. <laughs> Fena.
Now because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care. I have the care.
Ve geldik.
Bursa Otogar'dayız.
Düzenli bir otogar var. Biz buraya ilk defa geldik. Aslında biz buraya böyle daha öncelerinde Budo'ya falan bilet almıştık, etmiştik.
Ama gelemedik.
Ama hep bir iş çıktı, gelemedik valla. Bugüne kısmetmiş. Yenişehir arabasına baktık. Minibüs var. 3 saatte birmiş. 12'de kalkıyor. Birkan ve Beril'in düğünü Bursa Yenişehir'de olacak. Biz de onu bekleyeceğiz şimdi.
Evet. Birazdan size burayı da göstereceğiz. Çok renkli bir otogar burası.
Aynen öyle. Kestane şekerini falan da dönüşte alırız zaten. Tadarız ederiz. Marka gümüş.
Gerçekten marka cümbüşü. Rengarenk. Aradığını bulmak en az 10 dakika sürüyor.
Aynen. Şimdi Yenişehir minibüsüne doğru. Ve kız almaya geldik.
Hocam bir anda oynamaya gitti.
Evet, şimdi düğün alanına geldik. Arada biz otogardan döndük. Önce kız evine gittik. <laughs> Erkek tarafı olmamıza rağmen sağ olsunlar misafirperverlik gösterdiler.
Evet, orada bir yanlışlık oldu. Geri geldik sonra. Üstümüzü değiştik. Gelin almaya tekrar eve gittik.
Aynen öyle. Üstlerimiz bu şekilde böyle. Merve üstünü tekrar değiştirdi düğün için.
Evet. Düğün kombinim farklı.
Aynen. Bakalım, erken geldik birazcık. Şimdi arkadaşlarımızın çekimi vesaire olacak. Güzel böyle doğayla iç içe bir düğün mekanında size düğünde göstereceğiz.
Sen olmasaydın.
Uçak orada. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden.
Bir tanem söyle canım.
Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ömrümün sonuna kadar evet.
Baskısı ve etkisi altında kalmadan. Damatlara burada özellikle parantez açıyorum. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta ve bir ömür boyu Ece Beril hanımefendiyi eşin olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Canım ayakkabılarımla vedalaşıyorum. Bu serüvenin de sonu geldi. Bu ayakkabıyı
Efendim, olduğumuz yerde kalalım.
Haydi kızlar kınaya, saf kurulmuş ortaya. Gelin hanım geliyor, oynayın doya doya. Haydi kızlar kınaya, saf kurulmuş ortaya. Gelin hanım geliyor, oynayın doya doya. Kına geliyor kına, haydi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Kına geliyor kına, şimdi eller havaya. Kına geliyor kına, haydi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana.
Erik dalı gevrektir, bakalım eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Düğünü bitirdik. Şimdi İznik'teki otelimize geldik.
Sağ olsunlar, bugün bu akşam bizim için de burada yer ayırtmışlar.
Evet, bu geceyi burada geçireceğiz. Sonra yarın gezinti ve dönüşü yine çekeceğiz.
Sabahki kahvaltıda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şöyle de bir odamızı gösterelim.
Çok tatlı bir oda.
Çok tatlı. Yarın görüşürüz.
Bilin bakalım neredeyiz? Böyle karmaşa görülmedi.
<laughs> Görmedi. Şu an Yalova'dayız. Dönüş için burayı tercih ettik.
<laughs>
İdo'nun önündeyiz şu anda.
Ya İznik'teydik. Her şey iyi hoş ama bir yorgunluk, bir yorgunluk.
Evet.
Yani felaket yorulmuşuz. Sabah
En kısa bu şekilde geleceğimizi düşündük. O yüzden arabayla buraya geldik. Minibüsle yani.
aynen ya, biz Budo'ya normalde ben bilet almıştım. Hani biz İznik'ten Bursa'ya geçecektik. İşte göya İznik'i gezecektik. Sonra Bursa'da biraz gezinti yapacaktık. En son oradan otobüsü de öğrenmiştim. F91 mi ne? Böyle Budo'ya gidecektik Mudanya İskelesi'nden. Oradan Eminönü, oradan bizim ev ama sabah kalktığımızda işler öyle gitmedi. Yani ikimiz de çok yorgunduk.
Evet.
İznik'ten de Yalova'ya direkt minibüs olduğunu öğrendik saat başı. Sağ olsunlar.
Böyle bir saat falan sürdü yani. Çok da hızlı geldik Yalova'ya. Hatta bir şey atıştırdık öyle.
Aynen öyle ve yani minibüsü yakalamamız yani şeyde dizi sahnesi gibi oldu. Otelden böyle bire kaç, bir beş kala mı çıktık?
Evet, 1'e 5 kala çıktık yani. Servisin önünü kestik resmen.
Yani minibüsün resmen otogardan çıktı, önünü kestik. Öyle bindik direkt yani bagajı falan böyle şey valizi verdik. İşte Yalova'ya geldik. 15.45 İdo vapuruyla şimdi Yeni Kapı'ya geçeceğiz.
Evet. Nihayet evimize dönüyoruz <laughs> diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Evim evim güzel evim. Düğün çok güzeldi.
Evet, çok güzel geçti herkes gerçekten.
Canlara mutluluklar. See you.